Ahmet evladım, o yanındaki ne öyle senin?
Yapay zekaya sahip güneş enerjisiyle çalışan robot benim icadım hocam.
Vay be, robot icat ettin demek ha? Şöyle tahtaya gelsin de boynu posunu görelim.
Hocam şu anda gelemez, şarjı az, hareket edemiyor.
Güneş enerjisiyle çalışıyor demedin mi? Okulun bahçesine çıkar bak, havada güneşli, şarj olsun biraz o zaman.
Hocam yalnız bir sorun var, robotun güneşe karşı alerjisi var.
Güneş enerjisiyle çalışan robot icat ettin, onun da güneşe karşı alerjisi mi var Ahmet? Ya ben senin beynini...
Aman hocam yavaş, çocuklar izliyor bunu, ne diyorsunuz siz, küfür etmeyin.
Küfür etmeyeceğim evladım, senin beynini seveyim diyecektim. Ama sonradan düşündüm ve de vazgeçtim.
Neden vazgeçtiniz hocam?
Çünkü olmayan bir şeyi nasıl sevebilirim oğlum? Seni İsviçreli bilim adamları incelesin.
Beni neden inceliyor hocam? Güneşe alerjisi olan robotu incelesin.
Yok yok, seni incelesinler oğlum. Beyni olmadan ilk icat yapan insan sensin herhalde.
Hocam söyle diyorsunuz da şimdi de Mars'a gitmek için bir tane uzay gemisi icat edeceğim. Size de ne kadar zeki olduğumu göstereceğim.
Oğlum sen o icat ettiğin uzay gemisiyle Mars'a falan gidemezsin. Kesin o uzay gemisinin de yükseklik korkusu olur.